Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ölmezden önce e, bir hadisi şerif söyler. Vasiyet sadedinde. Gıfar kabilesi denince millet hemen parmağını ısırıyor. Yerini öğreniyor. Ee, neye de
Gidiyoruz mu şimdi?
bir gelmiş ailesini yine içti. O uykuda rahatlık olmasın diye tekrar kalkıyor. Hazreti Ayşe'den kıskanıyor. Acaba bir yere mi gitti? Acaba diğer hanımlarından birisinin yanına mı gitti? Benim buraya geldi yattı şimdi. Hazreti Ayşe de dua ediyor, dua ediyor, ellerini indiriyor. Bir süre dua ediyor, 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 ellerini tekrar indiriyor. Bunu üç defa tekrarlıyor, böyle dua ediyor. O oranın o mehabetinden e, aldığı feyizle, şeyle, e, duayla daha sonra duasını bitiriyor. Tekrar geriye döneceği zaman Hazreti Ayşe hemen apar topar tekrar evin yolunu tutuyor.
قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم.
Buyur hocam.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Vesile şefaati uzmasını elde eden, Livaul Hamd sancağı altına giren, Havz-ı Kevser'inden içen, civarına komşu olmayı hak edenlerden eyle ya Rabbi. Şefaat olanların şefaatine nail eyle. Ya Rabbi, hasıl olan ecr-ü mesubat ve fuyuzat ve berekattan burada amin diyen her birimizin huzuruna intikal ve irtihal etmiş olan âbâ-i ecdad ve ummehat, akrabayı talukatımızdan her birinin ervahına hediye eyledik, ha, vasıl eyle ya Rabbi. Taksiratı varsa taksiratlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi. Okunmuş olan Yasin-i Şerif, Tebareke, Mülk suresi ve diğer sure celilelerden hasıl olan ecr-ü mesubattan burada olanların her birini teker teker hissedar ve hisseyab eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i sırat-ı mustakime sevk eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i Kur'an'ın tarif ve telkin eylediği nurlu caddeye sevk eyle ya Rabbi. İlahi, ömrümüzün en hayırlısını son kısmı eyle. Ya Rabbi, bizlere emanet eylediğin malların en hayırlısını yolunda harcadıklarımız eyle. Gaflete düşenlerden eyleme. Nefsine ve civarına, çevreye zulmeden zalimlerden eyleme. Ya Rabbi, nesil ve nefislerimizi ıslah eyle. Islah eyleyip salihlere ilhak eyle. Salihlerin önderi, lideri Resul-i Kibriya Efendimizin yolundan, izinden, peşinden gitmek suretiyle onun civarına komşu olabilecek amali salihalar icra ve ifaya muvaffak eyle. Ya Rabbi, son nefesimizde huzuruna buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Hayırların celbi, şerlerin def'i, alemi İslam'ın tekrar bir kez daha Kur'an ve Nebi-i Zişan etrafında bunyanı marsus olduğu günleri dünya gözüyle görme Allah rızası için tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi sırrı suretil Fatiha.
Olun, sağ olun. Çok sağ olasınız.
Kurban Bayram arefesinde cemaatimizi biraz daha yönlendirip biraz daha kalabalık ve vaktinde gelmeye, toplu olmaya çalışalım inşallah. Yani bu artık burada kalıcı olduğumuzu az veya çok anladık. İşte malum burada yatan bazı mevtaların çocuklarının kimisi doktor, kimisi çalışıyor, kimisi varlıklı ama maalesef bugün yanlarında bile olmayan mevtalar var.
Ee, biz İslam Toplumu Milli Görüşü olarak her yıl geleneksel olarak Ramazan ve Kurban Bayram Arefe günlerinde burada e, Köln Bocklemünd mezarlığında yatan kimsesiz, e, kimsesi olmayan, e, yaşlı genç bütün e, mevtalarımızı ziyaret ediyoruz ve bunu toplumu da teşvik ediyoruz.
Selamünaleyküm. Bugün burada Milli Görüş Teşkilatları'nın hazırlamış olduğu e, her yıl senede Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı arefelerinde mezarlık ziyareti yapıyorlar. Biz de e, bu programa katılmış bulunuyoruz. Şuran Kur'an ziyafeti veriliyor burada. Allah razı olsun teşkilattan bizlerin de buralara gelmesine sebep oluyor. Teşekkür ediyorum kendilerine.